Düşmanın çoğu taktiğinin de farkında değilsin. Düşmanın ana amacı senin mümkün olduğunca hata yapman, düşman vakit kaybettirmek ve şevkini kırmak. Ve sen savaş anında psikolojini yönetemediğin için, yani zihnini savaşa hazırlamadığın için sonuçta performansınla geçmiş çalışmalarının, emeklerinin karşılığı olmuyor. Yani emeklerinin sonucunu da net bir şekilde alamıyorsun. Yani çünkü duygu yönetimi olmadı. Çünkü duygunu yönetemedin. Kendini yönetemedin, duygularını yönetemedin. Çünkü düşmanı tanımadın. Çünkü düşmanın stratejisini analiz etmedin. Yani bunları analiz etmeden de sonuçta elbette ki senin çalışmalarının sonucu net bir şekilde alamıyorsun. Yani bir sene çalışıyorsun, o kadar emek veriyorsun ama sonucunda o emeklerin karşılığı olmuyor. Yani o emeklerin karşılığı kadar bir sıralamaya sıralamayı veya bir puanı elde edemiyorsun. Çünkü dediğim gibi sınav anındaki duygu yönetimi yok. Sınav anındaki kontrolü kazanma, nefesini yönetme, zihnini yönetme becerilerin gelişmiş değil. Stres anında ne yapacağını bilemiyorsun. Ve yani düşmanı tanımıyorsun ve de. Yani düşmanın nasıl stratejiler kurduğunu farkında bile değilsin. Yani bunu niye böyle savaş şeklinde anlatıyorum? Çünkü zihnin stres anında seni hayat, hayati bir tehlike, tehlikede olduğunu düşünüyor ve seni o koşuldan bir an önce çıkarmaya ya savaşarak ya kaçarak ya da hareketsiz kalarak, donarak o durumdan seni çıkarmaya çalışıyor zihnin, ilkel zihnin. Ve ilkel zihnin hayatını yönettiği için de deneme çözerken stres olduğu zaman seni o yönettiği için de verdiğin tepkilerde insani olmuyor. Verdiğin tepkilerde düşünülmüş olmuyor. Verdiğin tepkiler otomatik oluyor. Otomatik düşünen otomatik tepkilerde mindful, farkında olmayan tepkiler arasında dağlar kadar fark var. Sonuçta da fark var. Yani hem soruları okurken anlayamıyorsun, hem sorulardaki ayrıntıları kaçırıyorsun. Deneme çözmeye başlamadan önce soruları önceliklendireceğiz zorluğuna göre. Ondan sonra da e, o soruları, zor olan soruları en sona at ve düşmanın nereden saldıracağını, soru düzeninin nasıl olduğunu, yani haritanın, ordunun sürdüğün haritanın nasıl olduğunu bilmeden, nerede tuzak var, araziyi tanımadan tuzaklar nerede, bataklık nerede, yani düşmanın nereden saldıracağını, soru düzenini, nerelerde uğraştırıcı sorular olduğunu, nerelerde tuzak sorular olduğunu tespit etmeden sorularla uğraşmak seni hezimete götürür. Enerjini ordunun e, maksimum verimde kullanma, maksimum verimde e, ku, savaşı e, sürdürmene engel olur. Yani işte önceliklendirme bunu sağlıyor. Yani öngörebiliyorsun. Düşmanın nerede zor olduğunu, nerede uğraştırıcı olduğunu. Bu öngörü de senin daha stratejik ilerlemeni sağlıyor.